Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mini game videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya arkadaşlar 40 like gelirse yeni bölümü gelecek ve yanımda arkadaşlar oyun avcısı var. Oyun avcısı Furkan, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, herkes bir like'ını atsın
A'da geldi.
Lan ben yok muyum?
öncelikle.
İso da var arkadaşlar ve Discord'dan arkadaşlar var.
Ben de. Ben de.
Hepiniz hoş geldiniz. Selam verin videoya. Bir şeyler deyin.
Hoş bulduk. Selam.
Selamünaleyküm.
Selamlar selamlar.
Selam selam.
Mesela
Şimdi arkadaşlar mini game'imize geçelim. Hazır verin lan.
hazırım ben.
Hazır verdik lan. Kanala abone olmayana Crow çıkmıyormuş.
Like atın.
Kanala abone olmayanın yarrağı olmuyor.
Arkadaşlar şuradaki çizgileri değmeden sona giden kazanıyor.
Şuradan.
Mini game'in challenge'ını ucu ucuna kaldım.
Allah! Altı attı.
Oğlum bu Muhammed beni öldürdü ya. Ne yapıyor oğlum bu çocuk?
Bir saniye. Noob avcısını hiç kimse öldüremez.
Arkadaşlar birbirinizi öldürmeyin.
Yanımda da o da beni öldürdü ya.
Noob avcısını hiç kimse öldüremez.
Allah seni.
Gel lan buraya çocuk.
<laughs> Şuradan.
Hoppa. Oo, ilk ben yetiştim. Oh.
O merkezi öldürüyor lan Muhammed, atın oğlum.
Noob Efe. Noob Efe.
Muhammed nerede? Sonunda mı? Geliyorum ben.
Gel lan buraya.
Alacağım onu, keseceğim.
Muhammed gel lan buraya. Keseceğim oğlum seni. Efe team team.
Muhammed burada. <laughs>
Abi.
Team Efe.
Ah ah ah. Oha oha.
Dur dur dur. Attım attım. At.
Oo.
Attım rastgele.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Kestiler beni ya.
Ben
Seride.
Şimdi arkadaşlar diğer parta geçelim.
Başka mini game.
A'da geldi.
Tamam, bir tek sen kaldın.
Arkadaşlar sıradaki mini game'le karşınızdayım.
Evet.
Şimdi başlayalım serisinden.
Ya şu Tomar'ı at.
Şöyle ortaya geçelim biz.
Şu Tomar'ı öldürün.
Kanka anlat.
Tomar'ı öldürün.
Tomar'ı öldürün.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ben ve oyun avcısı arkadaşlar ortadayız.
Şu gereksizi.
Yandaki tikler arkadaşlar bize böyle ateş ediyor arkadaşlar.
Bekle.
Onlardan kaçmaya çalışıyoruz.
Git bakayım.
Gördüğünüz gibi.
Pardon. Pardon pardon.
Efe sen şu karşı tarafa geç. Oradan at.
Tamam.
Dur lan.
Kanka Edgar alsaydın keşke sen de. Diyeceğim. Oh Allah, ölüyorum lan.
Alo, ses geliyor mu?
Geleyim.
Geliyor geliyor.
Love TV.
Gel lan buraya. Noob avcısı.
Ulti atabilirsiniz arkadaşlar.
Kanka çıkmıyoruz buradan <laughs> kanka.
Öldü.
Doldur, hayır hayır hayır. Ben ölmeyeceğim.
Atmak yok ya arkadaşlar, kafa atmak yok.
Ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim.
Kafa atmayın.
Ben yemin ettim ölmeyeceğim. Ben yemin ettim ölmeyeceğim. Ben yemin ettim ölmeyeceğim lan.
Öleceksin.
Ses geliyor mu?
Lan ulti atmayın lan.
Telif ver.
<laughs> Lan ulti niye atıyorsunuz?
Sesim geliyor mu?
İso var ya İso.
Abi ya.
Bence bir el daha atalım kanka.
Ses geliyor mu?
Bu sefer
Aynen bence de.
Ben ortada olayım. Ben ortada olayım.
Arkadaşlar bir el daha atıyoruz.
Ben ortada olayım. Ben ortada olayım.
Herkes şey yapsın.
Sesim geliyor mu?
herkes Jesse alsın.
Hazır verin.
Alo, sesim geliyor mu?
Herkes Jesse alsın. İki herif para atsın kanka. Biz yine ikimiz ortada olalım.
Geliyor.
Ben de olayım.
Ses geliyor mu?
Ben de olayım.
Aynen.
Ben de olayım.
Lan sesim geliyor mu?
Ben de oyun avcısı ortadayız arkadaşlar.
Ben anlatıyorum. Bir dakika, ben anlatıyorum.
Geliyor geliyor. Kim konuşuyorsa geliyor sesi.
Susun bir.
Bir dakika bir anlatsın.
Bir susun bir.
Arkadaşlar bir durun.
Ha tamam, geliyormuş.
Arkadaşlar herkes Jesse alacak ve ultisini birbirine vurmadan doldurup ortaya taretini
<laughs>
Benim tikim yok ki.
atacak ve demiyorum ki Jesse diyorum, Jesse.
Birbirine vurmadan ulti doldurma.
Resim var.
Abi.
Bir de şimdi onu mu yapacağız?
Jesse ile ulti dolduracaksınız.
Benim
Ortaya taret atacaksınız. Bu kadar. Biz de ortada duracağız.
Birisi ekran paylaşsın. Birisi ekran paylaşır mı?
Bir kişi daha geçsin o zaman ortaya.
Evet evet.
Birisi ekran paylaşsın.
İki kişi yeterli.
Ben gelemedim. Birisi bana ekran paylaşsın.
Siz bilirsiniz yani.
Linkten gel.
Arkadaşlar şimdi bir sorun var, onu çözelim. Devam edeceğiz.
Şu.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Vay elmasa bak.
Sizlerle birlikte.
Bu arada ben Jesse aldım.
Başlayalım.
Elmas.
Aynen.
Jesse aldınız değil mi?
Şu tiki öldürün.
Tik alan var.
Tik tik.
Tik bende.
Tik GG.
Tamam öldü.
Tiki alabilirsiniz.
Tamamdır.
<laughs> Size kalmış.
Efe gel İso.
Gel lan.
Evet arkadaşlar birbirinizi öldürmeden şu an ulti kasın.
Vur bana. Vur bana.
Sizi bekliyoruz.
Tamam. Ben ultimi doldurdum. Vur bana.
Ben bir koydum yarıya canı. Lan sal lan.
İso gel vur bana.
Selamünaleyküm.
Ha ulti mi kasıyorsun sen de?
Öldürmeyin öldürmeyin.
Oğlum vurmayın lan.
Benim ultim bir işe yaramıyor ki.
Arkadaşlar öldürmeyin.
Oğlum vurmasana. Efe.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ha tamam.
Ne yapıyorsun kanka?
Sen niye çıkıyorsun oradan?
Şuradan al.
Atıyorum. 3,
İyi videolar.
Kanka video çekiyorum.
2,
Videodayım.
Ben atamam.
Tamam ben de attım.
şöyle bir basalım.
Aha bir taret geldi. Lan lan.
Aa!
Geldi.
Gitti lan.
Hayır hayır hayır.
O da geldi.
Ölmeyeceğim.
Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Hayır.
Niye vuruyorsun lan? Lan seni var ya tokatlarım.
Hayır. Hayır. <laughs> Takım arkadaşım.
İso çık oradan, size vuruyor.
Hayır. Bu olamaz. <laughs>
Başka olaya döndü olay.
Olur olur.
Çok iyiydi.
Lan benim taretim başka kişilere vuruyor.
Ben de şu an No'da yayındayım kanka.
İyi yayınlar.
Gidiyor gidiyor.
Sesim gidiyorsa yayına iyi yayınlar.
Ne oluyor ya? <laughs>
Arkadaşlar heyecandan Furkan'ı vurdum.
Benim taret
Aa, bir de taretlere vuruyor ya. Cıvığını çıkardı ya.
<laughs> ne yapıyor bu?
Geliyor mu?
Arkadaşlar bir tur daha gireceğiz.
Taret bütün herkesi vurdu.
Şey değil mi? Birisi bir şey değil mi?
Arkadaşlar
Birisi şey açar mı?
<laughs> Bir el daha, bir el daha.
Birisi Discord'dan ekran paylaşabilir mi?
Bu sefer başka bir şey seç.
Ben de izleyeyim.
Bir tane daha var.
Ha, ben ekran paylaştım bak.
Bak.
Başlat.
Tamam, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir mini game daha var. Savaş topu. Diğerlerinden farklı.
Like atan arkadaşlar bu arada.
Şimdi bakalım arkadaşlar birlikte.
Abone olun, like atın, her şeyi yapın.
atın.
Bu arada hala like atın.
Yorum atın, her şey yapın, paylaşın yayını arkadaşlar.
Evet.
Yorum atana, takip edene emblem çıkıyormuş arkadaşlar, öyle söylüyorlar.
Burada video çekmek için uğraşıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben burada ben yaptım.
Yorumu paylaşana gel gel.
Arkadaşlar en güzel yorumu bir dahaki videoda alacağım.
Ne bileyim.
Kanka bu mini game'in amacı ne?
Top atmak.
Birisi ekran
Allah!
Sokmak.
paylaşsın ya.
Ben şahsen anlamadım.
Topu kaleye sokmak.
Ekran paylaş.
Aynen.
Topu kaleye sokmak. Oo, bayağı başarılı.
Bizim yaptığımız şeyler de adam gibi yapıyorum yani.
Ben tebrik ediyorum
Öyle
Al topu, al topu,
şahsen.
Aynen adam ya.
alamıyor.
<laughs>
<laughs>
İyi mi Tohuyo?
C, C.
Feste uyo.
Hangi de böyle oluyor?
İso'ya bak ya. Arkadaşlar İso YouTube'dan
<laughs>
Evet.
gelen bütün parayla girip Crow almış.
Evet kardeşim.
Yo ya.
Yani böyle olmuyor. İso biraz bile vermiyor bize.
Yusuf bana gelen bütün paraları Brawl Pass alıyor.
Yani ayıptır yani.
Evet.
Hesapla açıyor.
Allah.
Hayırdır?
Evet arkadaşlar yani böyle olmuyor.
Hayırdır lan size mi aldım?
İso bize para vermiyor.
Ben de
Sözde modumuz olacak.
beni de 5K'nın üstüne çıkartın mı?
Oo.
Şu an videoda.
Öldü öldü.
Reklam yapıyor burada.
16K'yım ben.
Top avcısı gel lan buraya.
Ve arkadaşlar like atın.
Like atmayan akşamleyin ölsün.
Geri hatırlatma geçiyorum ama arkadaşlar
Çok korkuyorum.
Tövbe.
like atın.
Ölmez.
Bana abi.
Tövbe aynen ölmesin.
264 canla bütün
O kadar da
Yani olmaz.
herkesi aldım lan.
Onlar bize gerekli. Kim o sesi açıyor? O sesi açanı atabilir misiniz? Birisi bir müdahale etsin.
Lan.
Hayırdır lan siz nooblar. Ne yapıyorsunuz lan tek adama?
kime attınız
Siz mutlar.
Şu an var ya, Dynamite alsaydım var ya, şu an hepsinin içinden geçerdim.
abi?
Hop. Atacağım. Atacağım atacağım atamadım.
Gel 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 gel.
Hehe öldürdüm.
Atayım mı Poka?
Şaka be.
Arkadaşlar sizce hangi mini game daha güzel, yorumlara bekliyoruz.
Like atmayı unutmayınız ve paylaşmayı unutmayınız.
Orada gözüküyorlar.
Paylaşırlar mı ki? Yok be.
Hadi gel, hadi love kirby, hadi gel.
Sadece izlerler, like atarlar bence.
Oo. Furkan Nupi. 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 Ama biz Nupi diyor.
Furkan.
Love DP. <laughs>
Geber.
Ah ah.
Furkan
Gol.
Çık çık çık. Çık çık çık.
Hayır.
Abi ya.
Ben proyum, anlatabiliyor muyum?
Abi o çocuk çık.
Bu ses neydi?
Hayır olamaz böyle bir şey, lanet olsun.
Ne oluyor lan orada?
Hadi ben kaçar, bay bay.
O yıldız oyuncu.
Ne oldu Furkan Piye?
O verdim.
Hop.
Benimki var.
Ne oldu?
Furkan Piye.
Gel, gel ikinci VS'ye gelseniz oğlum, gelseniz lan ikinci VS gel gel.
Tamam gelelim.
Lan.
Bu sefer
Gel lan ikinci vs. Tamam gelin lan.
Nedense Crow alayım. Crow.
tamam
Gelin lan, en iyi
Artist Crow.
yine aynı şey diyelim.
karakterimi alıyorum.
Ben bu sefer
Gelin lan. Gelin lan. Arkadaşlar şimdi yenilirsem bana chatten noob yazın.
Da beni Furkan yani Arda beni işte al.
Bu el kazanacağım arkadaşlar. Hazır verin lan. Bu arada Poco amca da buradaymış. Selam olsun ona. Sana selam vermedik.
İyi çıkarsın.
Kusura bakma. Chatten yazıyorsan da.
bakalım.
Ben de Crow var.
Gene Lou almış ya.
Artist Crow. Piper almış.
Bir çıldırtacak bu çocuk beni.
Piper yenge.
Ne zannettin lan?
Aha, tut şu nupu. Tamam.
Hah.
Öldü.
Nupi.
Ali abi özür dilerim Ali abi.
O kadar aşkı.
Ali abi yapma. Lan beni ne kesiyorsun?
Gelip seni keseceğim, bekle. İso nerede? Gel lan buraya.
Gelin lan buraya.
Ver lan topu.
Hayır Piper.
Atın lan topu.
Piper yenge.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Allah Piper yani Poco.
Ölüyorum.
Bana at, bana işte.
Hadi İso hadi.
Ucu ucuna ya. Ulan bir tane vursam ölüyordu.
Al çabuk. Bakan aç.
Arkadaşlar bu
Lan aksesuar
Tamam lan.
el kazanacağız.
boşa gitti ya.
Ben inanıyorum.
Aha. Atla lan.
Efe'yi al, Efe'yi al. Lan Efe'yi al. Poco amca adamsın. Poco amca adamsın. Lan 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 lan. Lan.
Evet böyle.
Ah ah.
Üş.
Ulti at ulti. İleri doğru ulti at. Aynen aynen pusuyorsun oraya.
Öl lan, öl lan, öl lan Nupi.
Vur İso'yu, vur İso'yu.
Ama artık bu ben bunu saymam ki.
Öldür lan onu.
Ben ölürüm.
Ya sen kimi
Bak şimdi nasıl
Oh,
kesiyorsun ya?
keseceğim onu bak.
evet.
İyi izleyin arkadaşlar.
Ya ulti
Hadi lan, hadi lan, gel,
Ya ulti atmasan
atmana bile gerek yok
hadi atla.
keserdim seni orada.
ya. Aksesuar aslında ya.
Hadi lan, hadi lan.
Ya hadi ya gel bakayım, gel gel. İso geliyor arkadaşlar.
Hadi lan. Ben koruyorum seni.
Arkadaşlar İso geliyor.
İso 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 İso.
Rez alın. Lu geliyor.
Allah'ım seni istiyor.
Tamam. Hadi tamamdır. Güzel güzel. Hadi bakalım. Kanka random atıyorsun yalnız. Nereye gitti belli olmadı onun.
Ben randomcuyum.
Ben burada pusayım da bir dakika gelirlerse şimdi burada keseceğim arkadaşlar.
Uş.
İyi izleyin. Bunun adı Star Avcısı avlanma taktiğidir.
Acısın da ondan.
Şu Poco'yu öldürürsek ya zaten bizde beni çok dur.
Bakın iyi izleyin. Bak geliyor bak bak.
Var mı?
Bak.
Ya pusucu Ali herhalde.
Bak geliyor bak. Bak geliyor bak.
Bitti.
Orada 3-1 can kaldı.
3-1 can.
3-1. 3-1 can kaldı. Anlayanlar anladı. Anlamayanlar bu ne diyor.
Öyle vuramazsın ki, vuramazsın.
11 artı 21. İso at topu İso.
Ota basınca böyle oluyor.
Evet, İso'ya pas yolladım. Hadi İso.
Evet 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 evet. Hadi lan hadi lan hadi lan.
Lan kale önü açacak. Lan kale önü aç.
Hadi lan.
Yes be.
Lan lan hayır hayır hayır.
İşte bu be.
Hayır kanka.
İşte bu be. İşte bu be.
<laughs> Hayır ya.
No.
Arkadaşlar seri noob yazıyorsunuz bana.
Nasıl değil mi?
Ben hak ettim bunu.
Ya nedir arkadaşlar?
Noob yazabilirsiniz.
Şöyle bir şey var ki telefondan oynuyor, biz bilgisayardan oynuyoruz.
Abi gördün mü?
Yani bir haksızlık var arkadaşlar. Bunu da çekemediğim için söylemiyorum, kesinlikle like atın.
Hani
<laughs> Kıskanıyor, kıskanıyor.
gördün mü golü?
Evet ve like atın.
Ben geldim.
Nasıldı?
Yahu hey yahu. Yeni aç arkadaşlar.
Benim mini game daha
Bende
Hadi Eren.
vardı.
Bu artık mini game'den koptu kanka.
Başka mini game var mı ona göre?
En azından
Arkadaşlar bu noob'larla bir el daha maç atacağız. Bu elde yani yenilirsek tam noob'uz.
Arkadaşlar videoların arasında Star bana diyecek ki diyecek.
Başka da bir şey demiyorum.
Onu kaçırmayın.
Ben onu bak.
Ne diyecek?
Aha Poco.
Efe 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 oyunda mı?
Şu Poco var ya bayağı iyi oynuyor. Ya random atmazsam var ya benim adım Arda değil.
Gel lan şuraya, gel lan.
Tamam. Bir
Allah.
Aa öldüm lan.
Allah!
Hoppa. Poco geber.
Nerede?
Aldı. Vallahi aldı.
Furkan Bey'i alacağım.
Poco. Bak yok bir.
Gitmiş. Aha.
Geliyor. Hazır mısın?
Nerede o Furkan?
Bir dakika.
O aksiyon nasıl gitti ya?
Öl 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 öl.
Oha oha. Bir dakika. Bir tane totem.
Alırsınız.
15-12 gidiyoruz arkadaşlar. Bence alacağız bu eli. Ben bu el alacağımıza inanıyorum.
Tamam gitti.
<laughs> Deyip ölmem. Deyip ölmem. Çok iyi abi.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Mavi yıldız bizde güzel.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Keser miyim ben? Şunu keserim ben. Sen kes, gel bakayım şuraya. Ha, al. Al.
Şu Poco'yu alsak bizde.
Efe oyunda. Lan bana yardım edin.
Gel Poco. Gel. Aa nasıl gitmedi o ya? 32'ye 14. Evet bu maç kesinlikle size.
Kesiyordum tamam.
<laughs>
Şu an şeyi alsak bizde.
34'e 14. Her an her şey olabilir.
Tamam.
Daha fazla.
İso geri çekil.
Ben şu an artistik taslıyorum.
Canınızı doldurun. Efe gel.
Şu an <laughs> öldüm.
Canınızı doldurun. Gelin. Ben bu takımın kaptanıyım oğlum, hayırdır.
Oo, taktik yapıyorsunuz ha.
Sen öl bir tutanmış. Allah.
Ben görmedim yine orada olduğunu.
Ya Efe geldi. Efe geldi. Efe geldi. 45 tamam, onu aldık.
Aa haksızlık ya. Şu
Güzel, bunu aldık.
Aa,
Poco var ya.
Tamamdır.
kaç tane var?
Tamam gitti.
Hadi bakalım.
Abi ya.
Arkadaşlar yani bunda da yenilmedik.
Ya ne oldu ya? Anca savaş topuna gelirsiniz, İsop Engin diye Lou'yla alırsınız.
Yenilmeyiz de artık. Piper vs'sinde.
Ha ne oldu? Brock'la üçünüz birden ezmedim mi?
Ben diyorum.
Gel lan benim haritamda kapış.
Ya acaba yandım ya.
Eğlendik ya.
İso sen bir al,
Yıldız
Gel benim haritamda.
ben İso sen
oğlum boşama.
Yani arkadaşlar yani.
Piper al, ben bir.
Allah aşkına. Yıldız oyuncu kim? Yıldız oyuncu kim?
İso sen Piper
Bir
Tamam emz alıyorum
al.
el daha mı?
lan ben.
Kanka karakter değiştirelim.
Emz.
Bir el daha atalım bunlarla.
Emzik bebeler emzik ağlamayın.
Sonra benim haritada atacağız VS'yi.
Oğlum sen
Ben...
İso üflüyor. Terbiyesiz.
Lan oğlum şu mikrofona üflemeyin lan öyle.
Alakası.
Bak. Videoda sesinizi komple kısarım, adam olun ona göre.
Terbiyesiz işte ya. Ben emzik alıyorum. Bebeler emzik yani Furkan
Ben bir.
Ne oynayacağız?
abidir gibi emzik.
Ben ne alayım? Bir mi alayım? Siz ne alıyorsunuz? Bizim güzel ya.
Ben de vereyim.
Bizim bu takım güzel.
İso geliştirsene.
Hazır verin.
Hadi hazır ver İso.
İso hadi İso.
İso Piper al. Oo, Piper al. İso.
Piper olsa var ya şu an
Ha tamam.
Lan Poco.
hepinizin içinden geçmiştim var ya.
Hazır. Siri.
Benim ana hesapta var pub.
Hayır ya. Ne yazayım? Dur chat'i kapatayım.
Piper'ın yok mu?
seri hazır.
Girdin mi videoya?
Ya hadi o. Hazır. Ha, tamamdır.
Aa.
Hadi bakalım. Benim dostlar gelmiş.
Videodayım zaten sabahtan beri.
Tamam şimdi emzikle herkesin içinden geçeceğim.
Bizi böyle alırız biz.
Tuş takıldı. Tuş takıldı.
Evet.
Tuş takıldı. Benim tuş
Oha bir dakika. Emz mi? Lan hile lan.
Alacak, alacak.
Oha oha ama ya.
Abi. Abi abi.
Beni bir öldürüyor zaten 5 gün gidiyor.
Tamam çok güzel. Çok güzel. Bir dakika.
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Geliyor geliyor.
Başı geri yapıyorsunuz. Sen geber şurada uçan insan.
Ya Efe var ya aksesuar boşa gitti ya.
Bu beni alacak.
Ha, öldü mü? Hop.
Poco gider mi?
Ben rastgele. Aldım. Ah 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 ah.
Git tamam gitti o.
Ben şunu aldım.
Ah. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar videonun ismi mini game ama sonunda da vs atıyoruz yani moderatörle.
Evet. Hop.
Moderatörlerle. Moderatörle diyorum ya.
Ya beni alamazsınız ya.
Tamam.
Poco abi özür dilerim.
Güzel güzel. İki tane aldık.
Poco'nun gerçek ismi ne ama?
Çok güzel. Nice.
Yes.
Uş aga be.
Ah ah ah. Çok yanlış yerlere gittim. Poco'yu ben şahsen bile tanımıyorum. Çok anonim bir insan. Çok unknown bir insan.
Ah.
Amin.
Unknown.
Şuna bir vursam alıyoruz bu maçı.
Bir
Ah ah.
Dokunmatik,
kişi alırsak geri
Ulan
dokunmatik, ekran, ekran,
çekiliyoruz.
hep ben ölüyorum.
ekran, ekran, dokunmatik.
Hep ben ölüyorum lan. Hep ben ölüyorum lan. Yeter lan.
Gel.
Oha.
3-1 oldu. Geri çekil İso.
Oha, sana tek
İso
Arkadaşlar kimse...
vuruşu.
geri çekil. Efe geri çekil.
Ulan niye ölüyorsunuz lan?
Ya Efe ya.
İşte aldık.
Tam
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Pusun, pusun.
pusun pusun pusun.
Geri çekil.
Tamam onu aldım.
Pusun pusun. Pusun.
Arkadaşlar basın.
Öl
Pusun Efe.
Bizimkiler basın.
bakayım.
Aa.
Bizimkiler basın.
Oh, öl, öl.
Lan ne pusması?
Hile. Hile arkadaşlar.
Yes! Hadi bakayım.
Yes be. Ne oldu Noppi?
Neyse.
Ne oldu?
Kanka.
Ben demedim mi size ben bu
Ali Eren oynuyor? Ne oldu
Hayır
takımın kaptanıyım
Noppi?
ya.
demedim mi?
Hayır ya.
Be.
Ne oldu oğlum?
Ben bu el tam oynayamadım.
Ne oldu lan?
Kanka hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Like atın bu arada videodakiler. Hadi görüşürüz.
Efendim.
Evet.
Aynen.
Sonuna gelelim biz de videonun zaten.
30 like gelirse 3.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
bölümü.
Bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun şerefine 40 like gelir yani bence arkadaşlar.
Ben de sana.
Bir 40 like atarsanız görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Eyvallah.
Buradan videoya katılan herkese teşekkür ediyorum ve selam olsun buradan herkese.
Bye bye. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.